Güzelliğine önem verenler, genç gözükmek isteyenler, saç dökülmesi sorunu yaşayıp kilo vermek isteyenler bu haberimizi sakın kaçırmayın.
En değerli giysimiz cildimize iyi bakmak için, yıllara meydan okumak için ne yapmalı? Cilt tipine göre yapılan uygulamalar, bakımlı olmanın püf noktaları şimdi ekranlarınıza geliyor.
Merhabalar sayın seyirciler. Ajans Britanya bu haftada Estel World'un Stoke Newington'daki şubesinde ve yanımda Saniye Hanım var. Öncelikle merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bize bu şubenizden ve şubede verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Tabii başta lazer olmak üzere, lazeri vurgulamak istiyorum özellikle. Çalıştığımız cihazımız çok güzel bir cihaz. Candela Pro Max dediğimiz cihazdan çalışıyoruz. 6 ile 8 seans veriyor bize. 6 ile 8 seanstan istediğimiz duruma kadar gelmiş oluyoruz. Hani bazı insanlar anlatır derler işte %100 kesin çözüm falan diye söylenir. Hiçbir zaman %100 tüyler bitmez. %70, %80, %90'a kadar oran garanti verebiliriz. Ama %100 asla veremeyiz. Hangi cihazla çalışırsanız çalışın.
Peki bu lazer epilasyonun kötü yan etkileri de var mı?
Tabii ki vardır. Sizin de dediğiniz gibi eğer ki gittiğiniz yerde ustalık yoksa, tamamen diplomalı, bilinçli insanlarla çalışmazsanız tabii ki birçok zararları vardır, başta yanmak üzere.
Peki lazer epilasyon dışında başka nasıl hizmetler veriyorsunuz burada?
PRP dediğimiz özellikle bayanlarda, erkeklerde saç dökülmesi çok oluyor. Yaşadığımız memlekete göre, koşullara göre diyeyim size. İklimimizde biliyorsunuz Londra'nın iklimini. Dolayısıyla saç dökülmeleri streste çok oluyor. Santrifüj cihazı dediğimiz bir cihazımız var. Sizin kendi kanınızı alıp onu o cihazın içinde kök hücreyi çıkarıyoruz. Kök hücreyi çıkarttıktan sonra küçücük iğnelerle, insülin iğneleriyle onu sizin saçınıza tekrar veriyoruz. Dolayısıyla hücreleri canlandırıyoruz. Hücreler canlandığı için tekrar saç çıkma olasılığı çok yüksek. Aynı zamanda dökülmeyi de durdurmuş oluyoruz.
Peki zayıflamak isteyenlere nasıl yardımcı olursunuz?
Zayıflamak isteyenlere bizim çalıştığımız bir kavitasyon cihazımız var. Haftada 2 gün onunla çalışıyoruz. Vücut şekillendirme, inceltme diyebiliriz biz ona. Aynı zamanda bol suyla takviye ederek bu işlemi de gerçekleştirmiş oluyoruz.
Şimdi duyduğuma göre yeni bir şube daha açıyormuşsunuz. Bize bu şube nerede ondan da bahsedin.
Evet, şubemiz Palmers Green'de olacak. Burada biz kolej olarak başlıyoruz ama aynı zamanda kolejin yanı sıra burada verdiğimiz bütün işlemleri orada da yapmış olacağız. Muhtemelen bir ay içerisinde yeni şubemizi açılışı yapacağız hep beraber.
Şimdi kolej demişken bu kolej eğitiminizden verilen diplomalardan birazcık da bunlardan bahsedelim.
Evet, güzel bir soru sordunuz. Bizim çok, yani bunu övünerek söyleyeceğim bir olay benim için. Çok güzel bir olay başardık. Ben kendime örnek gösterecek olursak ben 50 yaşındayım. Ve ben yaklaşık 7-8 yıl oldu bu işin içine gireli. Ben yapabildiysem herkes yapar diye düşünüyorum. Başarmak çok güzel. İnsanlar eğer ki gelip diplomalarını alır, eğitimlerini alırlarsa onlar da benim gibi iş açarlar diye düşünüyorum.
Yani her yaştan herkes gelip burada eğitim görebilir, öyle değil mi?
Kesinlikle her yaşta her insan gelebilir. İngilizcesine gerek yok. Burada bizim öğretmenimiz hem İngilizce hem Türkçe eğitim verebiliyor. Dolayısıyla aldığı diplomalar dünyanın her yerinde geçerli, iş açma hakkına sahip. İş bulma olasılığı ya da iş açma imkanı olduğu zaman biz ona destek oluyoruz. Elimizde geldiği kadar ki yaptık zaten böyle. Öğrencilerimize, 2 tane öğrencimiz iş açtı kendisine.
Kuzey Londra'da doğru seçimle yapılmış iyi bir cilt bakımı cildinizi hem gençleştiriyor hem de teninizi ilk günkü gibi saf ve doğal hissettiriyor.
Evet, şimdi öğretmenimizi iş başında yakaladık. Kendisine birkaç tane soru yönelteceğim. First of all, what's your name?
My name is Nurten.
And how long have you been working here? I'm assuming you're the teacher here, right?
Yes, I am the teacher here. I've been working for this place for about 1 year, something like this.
And what do you teach here?
I teach beauty level 2 and 3, and also laser as well, and I'm assessing as well.
And can you specifically explain what sort of lessons do you give?
Okay, so to explain the lessons is a little bit hard, but to explain the treatment, we do a lot of treatments. They starting with level 2, which is like a basic beauty treatments, like knowing about the anatomy and physiology of the face, skin, body, how body works and everything. And also the simple treatments like facials and manicures, pedicures, and makeup also. But then when they go do level 3, they move to more advanced, like they're using machines and things like that. And then, of course, level 4 laser, which they know about the laser, how the permanent hair removal.
And how long do the courses take?
The courses take, for each course, each level, we do about 3 months if they do it individually. But normally we have a learners that they do 2 or 3 levels together, so we combine them because it's included in all the levels. We have the same subjects included, so it takes about like between 4 to 6 months.
And do you enjoy working here?
I enjoy working here. I love working in this place. I feel very comfortable and it's very nice, especially meeting these lovely ladies who they very excited to get their certificates and to continue with their skills. And it's really nice. Yes, I do. I can say I love to teach beauty as well. It's not my first year I'm teaching beauty. I used to teach in Enfield College as well.
Alright, thank you very much for your time.
Sana da teşekkür. Çok memnun oldum.
You're really nice. Şimdi de bakım gören hanımefendiye bir soru sormak istiyorum. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum, relax hissediyorum.
Şimdi yanımda iki tane çok güzel bayan var. Kendileri burada öğrenciler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Semra Çeki.
Merhaba, benim adım Fatma.
Peki siz hangi level öğrencilerisiniz şu anda?
Ben 2, 3 ve 4.
Ben de 2, 3 ve 4.
Peki buradaki derslerden memnun musunuz? Ortam nasıl?
Şöyle söyleyeyim, biz burada insan sağlığıyla insan güzelliğini birlikte öğreniyoruz.
İngilizce bilmeyenler de var. Birbirimize yardım ediyoruz. Öğretmenimiz de aynı zamanda İngilizce, Türkçe biliyor. O avantajımız var. Aile gibiyiz.
Peki gelecekte neler yapmak istiyorsunuz?
Gelecekte ben kendi iş yerimi açacağım. Onun için yapıyorum bu kursu.
Peki siz?
Ben kuaför olduğum için ekstra bu işi alıp da daha iyi more more World Places açmak. <laughs>
Peki herkese tavsiye eder misiniz buraya gelip öğrenci olmasını?
Tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda Saniye Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu avantajı sağladığı için.
Cildinize bakarken aynı zamanda bu uzmanlık alanında eğitim alabileceğiniz Kuzey Londra'da hem bilgilenebilir hem de güzelliğinizi pekiştirebilirsiniz.
Ajans Britanya izleyicileri, moda hakkında en son haberler bizde. Şimdi muhabirimiz Gözde İlcan, Reyhan Yazıcı Kızılağaç'la yaptığı röportajıyla ekranlarınıza geliyor.
Sokak modası denince ilk akla gelen mevsimsiz şehir Londra'da Ajans Britanya güzelliğin, şıklığın, modanın püf noktalarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyor. Modacı Reyhan Yazıcı Kızılağaç, sokak modasının bilinmeyenlerini sizler için cevaplıyor.
Ajans Britanya bu soğuk kış gününde sizlere sımsıcak bir yerden merhaba diyor sevgili izleyenler. Yanımızda modacı Reyhan Yazıcı Kızılağaç bulunuyor. Geçen hafta sizler için moda nedir? Türkiye'de ve Londra moda nerede ve ne şekilde gerçekleşiyor? Ufak tefek aktarmak istemiştik. Bu hafta sizlere sokak modasından bahsedeceğiz. Tabii ki Reyhan Hanım'ın sihirli elleri bugün bana da dokundu. Beğeninize Reyhan Hanım tarafından sunuldu. Merhaba Reyhan Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bu hafta böyle sıcacık bir yerdeyiz, ekranlara geliyoruz.
Evet, İngilizlerin klasik afternoon tea içtiği tamamıyla traditional, geleneksel bir ortamdayız. Ve
Evet, biz de çaylarımızı aldık ve ekranlarımızda çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Sokak modasında bizleri neler bekliyor?
Sokak modasında birçok şey var. Günlük giyim var, spor giyim var, avantgard giyim var. Aynı zamanda biraz daha siyahların da içinde olduğu farklı bir giyim tarzı daha var. Aslında sokak modası sadece günlük yaşamın var olduğu bir giyim tarzı değil.
Ben Londra'ya ilk geldiğimde tek dikkatimi çeken şey oldu. Yaz ve kış fark etmiyor. Siyah çok büyük bir ağırlıkta.
Evet, siyah aslında uzun yıllardır çok gözde olan bir renk ama sokak modasının hiç vazgeçemediği bir renk. Çünkü farklı stillerde de siyahın öncelikli olduğunu görüyoruz. Hanımlar ve beyler tarafından kilo problemi olanların da en çok tercih ettiği renkler olarak biliyoruz. Ayrıca çok fazla giyinmeyi sevmeyen insanların da kaçış noktası olarak yine siyah.
Kurtarıcımız diyoruz.
Kesinlikle. <laughs> Biz ona kaçış noktası diyoruz ama siyah hakikaten her ortamda rahatlıkla giyebileceğimiz güzel bir renk.
Peki püf noktaları dediğimizde sokak modasında veya günlük yaşamda veya iş kıyafetlerimizde bizi kurtaracak olan maddeler var mı, ürünler var mı?
Tabii ki var. Olmaz olur mu? Sokak modasında kurtarıcı şeyler aslında bir jean pantolon, bir tişört ya da günlük bir kazak, hırka diyebiliriz. Ama iş yaşamındaki günlük kurtarıcılarda mutlaka hanımlar için küçük bir elbise, tek düz renk bir elbise, beyler için mutlaka kumaş bir pantolon, pilesiz, çok düşük olmayan bel ve paçalara doğru daralan kesimler. Yine üzerlerinde çok büyük yakaları olmayan gömlekler ve son dönemlerin çok fazla revaçta olan ince kravatları diyebiliriz. Kurtarıcı bunlar.
Kızılağaç yeni yılda şıklığınızla göz kamaştırmak isterseniz asaletin yine siyah ve kırmızı tonlarda olduğunu dile getiriyor.
Aslında her zaman hayatımızda dolaplarımızın demirbaşı olan ürünleri ufak tefek aksesuarlar, fularlar ve başka kullanacağımız, kombinleyeceğimiz ürünlerle farklı zamanlarda kullanabiliriz diyebiliriz yani.
Kesinlikle öyle. Çok fazla kıyafet almaya gerek yok aslında. Sadece belli başlı ürünleri alıp onları farklı kombinlerle, farklı anlayışlara, farklı stillere kavuşturabiliriz.
Mesela örnek verebilir miyiz Reyhan Hanım? Şu ürün kesinlikle dolabımızda olmalı dediğimiz şey nedir?
Biraz evvel dediğimiz gibi beyaz gömlek mutlaka dolabımızda olmalı. Siyah bir elbise mutlaka dolabımızda olmalı. Koyu renk bir ceket ama Klasik kesimli bir ceket mutlaka dolabımızda olmalı. Kumaş bir pantolon, bedeninizin el verdiği bir pantolon ama. Bakın şimdi son dönemlerde biraz daha ağı düşük pantolonlar moda, düşük bel pantolonlar moda. Ama eğer o sizin tarzınıza, beden yapınıza uygun değilse o sizin için doğru bir kumaş pantolon değildir. O yüzden doğru kesimlere sahip bir kumaş pantolon. Genellikle klasik kesimleri tercih ediyoruz, tavsiye ediyoruz biz. Onun haricinde çok ufak tefek atraksiyonları olan fularlar sizin dolabınızda olmazsa olmazlarınızdan olmalı.
Doğru bir bedende doğru bir kumaş kullanımı çok önemli dediniz. Hangi bedenler, hangi proporsiyonlar, ölçüler, hangi kumaşları ve hangi ürünleri kullanmalı? Ben cevabı çok merak ediyorum.
<laughs> Şimdi tabii ki bu çok hakikaten önemli. Doğru kesim, doğru kumaş, şıklığın anahtarı. Kolay gibi geliyor insanlara. Likralı giydiğim zaman işte beden sorunum olmuyor, rahatlıkla giyebiliyorum ama likra bütün hataları, deformasyonları <laughs> ortaya çıkaran bir şeydir. O yüzden çok fazla likralıları büyük beden hanımlarımıza da beylerimize de çok tavsiye etmiyoruz. Daha yumuşak tuşeli, dökümlü kumaşları tercih edebilirler. Çok fazla bedenlerine oturmayan kıyafetleri tercih edebilirler.
Daha kilolu bayanlarımız ve erkeklerimiz daha büyük beden giymek yerine daha dökümlü veya daha uygun kumaşta kendi bedenlerinde bir şey giymeli diyebilir miyiz şu an?
Tabii ki diyebiliriz. Çünkü genellikle büyük beden sorun oluyor insanlarda. Her gittiğimiz mağazada neden diyoruz 42 bedenden yukarısı yok ya da 44 bedenden yukarısı yok diyoruz. Aslında onların da kaçış noktası bu sefer likralı ürünler oluyor. Hiç sorunsuz olan birisinin de yanlış kıyafet giyerek bedenini çok daha farklı, çok daha kötü gösterdiğini de şahidiyiz, biliyoruz. Mesela hiçbir beden problemi yok. Boyu gayet iyi. 38 beden giyiyor ama yanlış bir kıyafetle bacak boyu kısa görünüyor. Beden boyu uzun görünüyor. Dolayısıyla bir proporsiyon hatası ortaya çıkıyor. Demek oluyor ki moda aslında size sunulan değil. Moda sizin içinden tercih ettiğinizdir. Yani kişisel modanızı çıkarmanız gerekiyor, yaratmanız gerekiyor.
Şıklık, pahalı ve sezon ürünü giymek değil diyen Reyhan Kızılağaç, doğru kumaş ve kesimlerde bedeninize uygun ürünü kullanarak kendi modanızı kendiniz yaratın diyor.